Herkese selam arkadaşlar. Bugün Level Devil oynuyoruz. Ya bugün çok sakindim. Dedim ki beni deli eden oyun oynayayım. Aa, bu oyunda tam deli etmelik. Yani oyun şu an kolay olacak. Hani kolaydı ama. İlk kolay olacak. Yani kolay şeyler. Şöyle. Sonra zorlaşacak zaten ilerleyen seviyelerde. Bunu mu yiyeceğiz amına? Evet. Bir iki gündür video yollayamıyorum. Neyse şimdi yolluyoruz. <laughs> Neyse şimdi. Bir şey olacak, bir şey olacak. Olmaz ki. Oyunun kuralına aykırı. Baba. Böyle daha kolay turdayım. Zorlanıyorum. Böyle bir şey yok. Ananı sikeyim. Kanka, kanka. Niye geldi lan öyle? Hop, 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 hop. Amına. <laughs> Yemedik. Zıplıyorum çünkü biliyorum bu oyunda öyle şeyler olur. Bu oyunda hep zıplayın bakın. Deli eden oyunlar. Zıplayacaksın. Her zaman zıplamayın. Zıplayacaksın ki kurtulabilirsin. Amına. Gel bakayım. <laughs> Ananı sikeyim. Yer miyim? Yerim. Yerim bu arada. <laughs> Neyse. Ben her şeye tereddütle yaklaşacağım. Bak şimdi. Yan boş. Diğer yan da boş. Tabii ki de buraya atlayacaksın oğlum. Çok. Dur. Çok belli oğlum, çok. Basit. Oğlum bu kadar. Bu oyunlar aynı amaç. Dümdüzse bir yer açılacak. Kesin açılmayacak. Bir şey geliyor. Ve bu basit. Ben de diyorum o delik niye orada? Koş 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 koş. Tamamdır. Ama amına bir tane daha gel sürmüştüm. Dur dur, hoparlörü şöyle düzelttik. Gel bakayım. Hareket etti lan. Etti mi? Ben mi? Kanka. Amına koyayım seni. Koş. Zıp. Geri zıpla. <laughs> Tamam. Basit lan. Yer miyim? Arkadakini yiyordum ama neyse. Ama o yeni, dur lan, daha yeni başladım. Amına koyayım seni. Diğerinde dur lan. Yerinde dur. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün DL'den oyun oynuyoruz. Nasıl? Heh. Kendisi götürüyor. Öyle çıkma. <laughs> Basit lan. Tahmin edebileceğim şeyler yapmışlar. Evet. Ama son anda hazırlandı. Ben de dedim itecek. İtmedi. Bakın. Geçtim. İteceğini zannettim. Daha bunun bir şey leveli var. Biz ilk kolayı bitirelim. Ondan sonra oğlum ben onu zıpladığım yerde olacak zannettim. Dedim açılır şimdi. <laughs> Açılmadı. İyi. Nasıl yapacağım? Aa gidemiyorum. Tamam. Bir şey olmuyor. Niye olmuyor diyecektim ki oldu. Gerek yok. Sıkıntı yok. Kesin bir şey çıkar ya. Ananın ki ama. Nasıl yapacağız? Bir şey he, üsttekini alınca. Mantıklı. Siktirin gidin. Yemeyiz. Yemedik. Üstüne mi değiyor? Yok oldu ama. Biraz hızlı hareket ederim. Etmeyelim. Ananı sikeyim. Oğlum bir rahat. Hadi amına koyayım ya. Basit. Hop. Tamam tamam. Zıpla zıpla. Ben hep bir yak değmeyeceğiz. Tamam. Böyle şeyin amına koyayım. Aa dur burada. Dur. Orada bir yer açıldı amına koyayım ya. Aldık. Aldık değil mi lan? Aldık aldık. Bakayım. Aldık aldık. Aldık. Bunlar geliyor ama. Ay değiyordu lan. Tamam. Basit basit basit. Çok rahat. Çok pro. Ama dur kanka, ben diğer tarafa bastım. Bak. Kanka ben diğer tarafa basıyorum. Oyun zıt. Zıt yapmış zıt. Hangisine bastığımı zaten siz de oradan fark edebiliyorsunuz ki. Şerefsiz oyun.
Ama hala böyle olduğunu ben nasıl tahmin edeyim? Tamam. Biraz yamuk oynuyorum zaten, dur ama. <laughs> Çok rahat geçti. Hiç de tereddüt etmedin. Ama amına koyayım seni. Ne oldu lan? Ben zıplat. Ha, ben zıplatıyorum lan. Kolay. Senin amına koyayım. Hı. Bunda da nasıl eğlendiysem. Ne oldu lan amına koyayım? E benimki niye zıplıyor? Hulk olmuş puşt. Aman ha. Ke. Tamam. Basit. Tuşlara hala. Yamuğu aldı tuşları yamuğu. Dur ama tuşları düzeltti. Pezevenk. Bak tuş yamuk şu an. Düzeltti. Yamuğu aldı. Düzeltti. Tamam. Pezevenk. Aklıma gelmez lan aslında. Aklıma. Tek tek çelenmeden bir tane yapabilirsem çok mutlu olacağım. Tek tek. Hadi bunu tekleyeceğiz. Kanka bunu tekleyeceğim. Tekledim. Öyle. Ama dur. Götürüyorum. Tamam. Götürüyor. Götürsene. Kanka duvara gidiyoruz. Döneceksin. Amına koyayım. Ya koş. Hayır. Oğlum amına koyayım seni ya. Bekle bir saniye. Bir saniye kulaklığı tak. Düştü kulak. Düştü. Döndüğümüz an zıp. Tamam. Döneceğimiz an zıplarız. Olur biter. Ne? Ha, tamam. Dur. Amına koyayım dur. Ben o yukarı çıkacak zannediyorum. Sen geldin beni itiyorsun. Sen ananı sikeyim. Senin de. Senin de. Hoppa. Basit. Amınıza koyayım. Abi dur ya. Rahat ol. Relax. Relax. Hadi. <laughs> O düşsün kendi. Ne yapayım? Çıkacak diye bekliyorum ama. Kanka. Ama arkadakiler gidince ayağımdaki de gidecek zannettim ya. Tamam, sakin ol.
O gitmeyecek. Puşt lan bu oyun. Tam bir puşt. Basit yapmışlar, kesin bir şey olur. Aa. Ben niye öyle yaptım? Dursaydım yapmıştım. Ben yanlışlıkla elim çarptı. Elim çarptı vallahi. Oyunu çok hızlı şekilde bitiriyoruz lan. Bu kadar kolay olacağı hiç aklıma gelmez. Zaten amacım hızlı bitirmek. İki bölüm çıkartmak bu oyundan, başka değil. Amına koyayım. He. Ananı sikeyim seni. Vurduydun orospu çocuğu. Tam mutlu oldum derken geldin siktin belamı. Siktir git. Şerefsiz köpek. Ne yapacağım? Alttan bir şey çıkacakmış. Ben de dedim belki zıplar o kadar. Bu da zıplatmadı o kadar. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Biz tahmin edeceğiz. Dur, basmadı ya. Yoksa yapmıştım. He. Böyle fuck ederler. Ben de dedim ne olacak. <laughs> Önümden bir şey çıkınca da şüphe ettim. Ne oluyor? Niye beni böyle... Aha, arkaya gitti ama şey bende kaldı. <laughs> Sapı bende. <laughs> Ha. Onu sikeyim, gitti bir anlık elim çarptı diye. Bala göte kurtuluyoruz lan. Bir şey vardır ya. Ben güvenmiyorum. Hop. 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 Aa, bak yakaladım yakaladım. Bunu tekte bitireceğim. Böyle bitirirler. Bu oyunda illaki de bir bok olacak çünkü ben bunu bilmiyorum. Dur, biliyorum biliyorum, niye aynı şey yapıyorum? Kanka. Ama amına koyarım. Ananı sikeyim. Ben geri zekalı. Tamam. Sakin. Götüm götüm tutundum. Daha uzağa, tamam. Devam ediyoruz. Aniden şey oldu. Şimdi evet, sesim niye? Bu ne amına koyayım? Patlayacak mı? Biri mi geliyor yine? Yok. Ha, bu bizi götürmek istediğimiz yere götürmüyor. Şerefsizlik yapıyor orospu çocuğu. Altıma sıçtı. <laughs> Aşağıdakini atlayalım.
Sikeyim. Benim tahmin etmem gerekiyordu. Bu yürüyor. Dur ben 2 saniyelik videoyu durdurdum, geri geldim. Dur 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 dur. Abi dur, video çalışıyor mu diye baktım ya. Kayıt alıyor mu diye bakayım derken elendim. Abi sen de gel artık. Dur ben biraz şeyim. Benim zaman senin gibi işlemiyor. Benimki biraz hızlı. Hı. Rahat ol. Come on baby. Üstüne atladığım an kesin ya sağa ya sola çekilecek. Atacağım. Bir kesin tutar. Çünkü bu son. Ya da orada çivi mivi bir şey çıkacak. Belli olmaz. Bakalım. Aha tuttum. Orada çivi çıkacak, bir şey çıkacak zannediyorum amına koyayım. Ha. Aziz, ben sinirlenmeye bana gelmeye başladılar, yapmayın ya. Bunun üstünde bir şey açılır. Ben dedim. O öldürüyor. Da ya sağ ya sol ya da sağ yapar. O sikim. Yanlışlıkla. Neyse. Gitti bir anlık dedim. Tamam bitti benim için. Ne oluyor? Ama amına koyayım. Uf, tamam dur. Rahat. Come on baby. Koş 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 koş. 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 Yapma bana lütfen. Bana bunu yapma. Ananı sikeyim seni. Vay orospu çocuğu. Dur. Koş. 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 Hangisiydi? Alttaki. İşte böyle fuck ederim seni. Come on baby. Bence şu üstteki değil bir alttaki. Ben söyleyeyim. Üst alttaki. Aa dedim. Onda bir bokluk var belli. Ben hissettim. Mesela atla. Dur atlayayım mı? Atla yanına. Dur burada hareket etmiyordur. Tahmin ettiğim oldu. Tamamdır. Bu çekilecek. Oraya gitti. Bu da bir şey oraya götürür. Sen çekilirsin. Ben dedim. Çekildi. Beni istediğim yere tek tek götürdüler. Bu oyunun bu kolay kısmı ha arkadaşlar. Ben bunu burada belirteyim de. Dur koş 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 koş, çarpma. Dur. Bas. Zıpla. Ama amına koyayım. Minnacık yaptım beni. Oo, çok büyüğüm. Evet arkadaşlar, bugün vlog kanalıma hoş geldiniz. Karınca neyse.
Evet. Ben yine hata yaptım. Karınca kadarım amına, mikrop kadarım. Bas. Aradan gidiyordum ha. <laughs> Dev gibi olmaya başlayınca gitmedi. Bas. Küçük yapar. Oğlum kağıt kadar ince oldum. Bu ne amına? Abi bana çorba ver, çorba. Yiyeyim de <laughs> biraz kilo alayım. Bu ne? İnceciğim. Lan sosyal medyada böyle ince bir tane biri vardı. Ay şöyle. Kafası üst, altı vücudu. Amına dur kanka. Ayaklarım biraz şey yap. Geçtim. Aa, o tuşu görmedim lan. Demek ki o tuşta bir bokluk var. Hissettik. Bıçak geliyor. Bıçak geliyor. Abi. Tamam ya, sıkıntı yok. Bıçak gelince ben biraz bir ölüyordum. Dur lan, ben niye atladım? Ne yapacağımı bilmeden böyle bakıyorum amına koyayım. Bak işte arkadaşlar. Bu diğer videoda olacak tabii. Burası zor kısmı deniliyor. Burası ise kolay. Biz daha burayı bitireceğiz de oraya geçeceğiz de. İki bölümde bunu yapmak istiyorum. İki bölümde. 3, 2, 4 bölümde değil. Kanka kaçma buraya amına koydum. Kaçma. Orospu çocuğu gel. Amına. Öldüm zannettim lan. Ama öleceğiz kesin. Bu ne amına? Geçemiyoruz ki. Koş. Küçülüyor bunlar. Karşıya geldi puşt. Abi dur, tekleyeceğim lan. Odaklan. Öldüm. Heh, tamam. Oy. Koş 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 koş. Koş koş koş. Bu şeye gidiyor lan. Adı neydi? Çivilere orada girebilir miyiz? Yetişir miyiz ya da? Koş artık. Önüme bir şey çıksa direkt ölürüm bu arada. Ama zıplayarak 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 bir şey belirir. Burada hiçbir şey olmayacak. Koş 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 koş. Yerde olacak hemen.
Koş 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 koş. Koş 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 o kovalayana kadar. Koş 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 oturana kadar. Öyle bir şarkı vardı ya sanki. Ben mi yanlış? Ne ki? Sen üstte oraya geçtikten sonra koş. Yeter artık. Ben sen oraya geçtiğinde ben nasıl yapacağım? Ananı sikeyim. Hadi hadi hadi. Ya şurada bir yerde delik açsaydınız direkt üstüne atlasaydık amına koyayım ya. Hop. Ama o geçti ya. Heh, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Come on baby. Rahatız. Aşağıda bir bokluk var. Eminim var. Tamam. Karşıda bir şey yok ki içine almayacaksın. Niye? Ben de tam tamam dedim. Hani içine alacak zannettim bir anlık. Senin ananı sikeyim. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel baba. Ne oldu lan? Kapı oldum. Kapıyız. Basit. O küçük açılınca beni tedirgin etti. Böyle fakir derler. Kendimi kapı olarak oynayacağım hiç aklıma gelmezdi. Kapı olduk resmen. Gel bakayım. Ananı sikeyim. Fake atarım. Puşt. Ananı siktir lan. Oha. Ananı Aha, tamam gitti. Ama yeter. Yeter. Büyüyecek zannettim ben onu. Bak bak. Puşt. Oyun puştluklar peşinde. Hareket etmiyor. Sadece kendi yerinde zararsız bir şey. Niye üstten gideyim? Ne olacak? Tamam. Ananı sikerim, gelme. Altıma sıçtım lan ben bir anlık. Ya bunlar ya yer değiştirecek ya beni kovalayacak. İkisinden biri. İnşallah yer değiştirmez. Değiştirir. Değil. Kim değiştirmez? Şöyle yap. Ama kovalamazsın diye düşünüyorum. Yapma bana bunu. <laughs> Siktir git. Amına. Heh. Üstteki fake'ti, değil mi? Orospu çocuğu. Kovalayacak, kovalayacak, kovalayacak. Zıpla. Hı. Üstteki fake yemeyiz. Aşağıdakini yeriz. Hakikaten ne yedim amına koyayım.
Ya yeter yeter, dur dur. Takıldım kaldım amına koyayım. Gel. Siktir git. Sen de siktir git. Pezevenk küçücük şeye takılıyoruz. Ne yapacağım? He, şey geldi. Bu geldi. Ölmedik amına koyayım. Ne yapacağım ben? Ha, aşağıdakine. Abi. Teşekkürler. Ölmedik lan. Şuraya gidelim. Bunlar basit şeyler. Bu ikinci bölümünde sıçacağız. Bunlar basit değil. Ne oluyor? He. Bay bay. <laughs> Koyayım ya. Yukarı geliyordu. Yanlışlıkla test ettik bir daha. Yani bilerek olan bir şey değil. Sağ ve solu ben yapmıyorum. Kendisi ayarlamış oyun. Şu değildir ya. Oha değil. Ben dedim. Çünkü ona tıklayacaksak zaten öldük. Her zaman bu oyun sonunda bir şey yapıyor yani. Pezevenklik. Üsttekine gidelim. Haydi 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 gidelim. Evet. Ne oluyor amına koyayım? Ha siktir. Ana bak basıyorum. Olmuyor. Gitme. Amına koyayım senin. Bir şey diyeceğim. Sola gidersin. Ve bu parmakla alakalı. Ne kadar yukarıda durabilirsek duralım. Duramadık. Abi ne kadar hızlı bastığımı. Abi dön şuradan. Ben bunu yapamam ki. Siksen yapamam. Abi ben yanlışlıkla yerden gittim ya. Öl öl. İşte dur, işe yaramadı. Dur bir bakayım. Çok zor amına koyayım. Parmağım ağrıdı artık. Dur dur. Ben bunu yapamıyorsam zoru sikse yapamam.
Gözümü kapattım. 2 saniye kaçtık ya. O sıra benim yalanlar. <laughs> Neyse. Haydi yaparım ya. Ne ki? Siz 10 dakika öne sarın, tamam mı? Eğer video hala devam ediyorsa ve buradaysak siki tuttuk anlamına geliyor. Amına koduğumun çocuğu, yap artık şunu. Yapacağım, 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 yapacağım. Haydi, haydi. Koş. Ben bu videoyu durdurayım. Şeyle yaparım ya. Arkadaşlar yaptım. Nasıl yaptım biliyor musunuz? Açtım videoyu izledim amına koyayım. Yarım, çünkü video dışında yarım saat denedik olmadı. Sinirim bozdu. Da şu öndeki gitti. Şeyler çıktı lan. Ben konuşurken. Lan basit. Son kaç tane kaldı artık bitsin. İşim var amına. O değildir. Keşke o çıksaydı. Oymuş. O değildir dedim. O çıktı. Kanka ben onu yapacağım. Bekle. Ama benimkinde yan sağ sol tuşu yok. Ben döndüremiyorum kendimi. Döndürebilsem zaten tuş kovalamam da. Bastığım an ölüyorum. Bastığım an ölüyorum. Yine olmadı. Kanka nasıl reklam çıktı? Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Dur şunu bitireyim, bu son tur. Ondan sonra geriye kalanları ben diğer bölümde yapacağım. Hay senin ananı sikeyim. Zaten ayarlayamıyorum ki. Senkronize yok bende. Yaptım. Bunu üste götür. Daha demin gördük. En basit şeyi yapamıyorum galiba. Oyun bir de çok bir şey yapmamış. Sadece alttan üste götürüyor. Ölüyorduk. Basamasaydık ölmüştük. Alttakine verdi. Bu da alttakine vermez değil mi lan? Tamam. Lütfen bir şey yap. Bir şey yapma dedim ya. Benim tahmin etmem gerekiyor bu olasılıkları, ben tahmin edemiyorum. Daha karakteri kontrol edemiyorum. Bunu nasıl tahmin edeyim?
Hadi haydi haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Abi heh. Alttaki de verecek. O pezevenk push da o üstteki kare. Kendisinde bir tane bile tutmadı ki. Bak izle. Üstten gidelim. Gördünüz. Hile yapmaz değil mi lan bu? Oh. Şuna da bir bakalım sonra bitsin. Ya bakalım sadece. Nasıl bir şey? Evet, bu basit. Dur ben salaklık yaptım. Ama neyse. <laughs> 1, 2, 3, 4. Diğer videoda bunun da yarısına kadar 3 bölüm oldu yine. Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Ve bye bye.